Kadınların aşık olması imkansızdır. Çünkü kadınlar kurtlardan hoşlanır. Ama devamlı gerçek aşkı bulamamaktan, sadakattan, erkeklerin aldatmasından şikayetçi olurlar. Ama kendilerini ısıran kurtların da peşini bırakmazlar. Ne yazık ki önceden erkekler kadınlara yaranmak için kuzu gibi görünürlerdi. Ama bilmiyorlardı ki kadınlar kurtlardan hoşlanırdı. Kadınların hayattaki en büyük şikayeti nedir? Gerçek aşkı, gerçek sevgiyi bulamamak. Ama bu tabiatlarına terstir. Kadınların aşık olması imkansızdır. Gerçek aşkı bulmaları imkansızdır. Çünkü kadınlar kurtlardan hoşlanır. Çünkü kadınlar heyecan ister. Çünkü kadınlar ısırılmak ister. Onlar sevebilecekleri sadık bir kuzu istemezler. Çünkü kuzular onlara istedikleri heyecanı sağlamaz. Ama devamlı gerçek aşkı bulamamaktan, sadakattan, erkeklerin aldatmasından şikayetçi olurlar. Ama kendilerini ısıran kurtların da peşini bırakmazlar. O yüzden kadınların ne istediği önemli değildir. Zaten ne istediklerini bilmezler. Heyecan istiyorsan ısırılmayı göze alacaksın. Aşk istiyorsan kuzu sahiplenmeyi göze alacaksın. Ama kadınlar sadece heyecan ister. Hiçbir kadın yoktur ki ona gerçek aşkı verecek sadık kuzuyu sevmesin. Dediğim gibi kadınlar kurtlardan hoşlanır. Kuzular gerçek aşkı veriyor olabilir ama kuzular sıkıcıdır. Kadınlar zaten şikayetçi olmak için yaratılmıştır. Çünkü ne istediklerini bilmezler. Evet, ne istediğini bilmeme durumu insanlığa özgü bir şeydir. Ama bu konuda bir öğretmen, bir hoca arıyorsanız kadınlara bakabilirsiniz. Ne istediğini bilmeyen kadınların hayatları dolayısıyla hep şikayetle kaplıdır. Gerçek aşk istiyorsan kuzuyu seveceksin ama ısırılmak istiyorsan, heyecan istiyorsan kurt sahipleneceksin. Ama ne yazık ki kurtlar sana gerçek aşkı veremez. Çünkü kurtlar tabiatı gereği evcilleştirilemez. Sen istediğin kadar kurdu sahiplensen de isim taksan da onlar evcilleştirilemez. Her şekilde bir şekilde seni ısırmak zorundadır. Çünkü kanser hastası olsa bile bir kadını alışveriş yaparken, gezerken, dondurma yerken görebilirsiniz. Ama hiçbir sorunu olmayan erkekleri düşünen haliyle hep seyredersiniz. Erkekler streslidir, erkekler düşüncelidir, erkekler hayal kurar. Kadınlar da hayal kurar. Ama kadınlar rahattır. Kadınlar kendine güvenir, erkekler kendine güvenmez. Erkekler bulunduğu sosyal çevrenin kokusuna uyum sağlamaya çalışır. Çünkü rahattırlar. Çünkü kendi içinde özgürlüklerini korurlar. O yüzden kendine güveni olan kadınlarla erkekler anlaşamaz. Kadınlarla erkekler arasında bir çatışma yoktur. İki taraf sadece birbirinden farklıdır. Erkekler olduğu yerde kendi özgürlüklerini keserler. Kendilerini hapishaneye kapatırlar. Kendi beyin hapishanesine kapatırlar. Ama kadınlar ne kadar stresli, düşünceli, sorumlu gözükseler de kendi içinde özgürdürler. Rahattırlar. Stresi sevmezler, stresten uzaktırlar. Zaten kadını tavlamanın tek yolu yakışıklı olmak değildir. Rahat olmaktır. Kadınlar senin yaptığın şakaya tav olmazlar. Senin kendine özgüvenli olmana tav olurlar. Yani senin rahat olmana tav olurlar.